Hepinize merhabalar efendim. Brotato ile karşınızdayız. En son koruyucu karakterini denemiştik. Sırayla gideceğiz demiştik. Bayağı bir karakter de açıldı bu arada. Şu an büyücü var. Element hasarı değişiklikleri yüzde otuz üç artar. Bir adet yılan ile başlarsın. Bir adet korkak sosu ile başlarsın diyor. Yakın saldırı hasarı değişiklikleri yüzde yüz azalır. Menzili saldırı hasarı değişiklikleri yüzde yüz azalır. Mühendislik değişiklikleri yüzde yüz azalır. Azalır. Bununla tahminimce ne kadar yaşarım biliyor musun? on beş dakika falan. Ama deneyeceğim. Deneyeceğime söz verdim çünkü. Asa element. Peki neymiş? Hasar bir. Peki. üç yüz elli menzili var. üç çarpı üç yanma hasarı verir. Bu ne? Bunda da aynı. yüz yirmi solakta temas sırasında patlar. Kalas. Yani. Şimşek bıçağı element düşmana vurunca. Bunlar safi silah ne alaka? Büyücüde silah ne işi var? Hı, kalas aldım hadi. Milletin kafasına kalas atacağım. Ay, yakın dövüş bu da. Oba çok yavaşsın be büyücü. Daha ben birinci levelde kaybedeceğim utanmasam. Element değil mi bu da? Şunu da alayım ben. Menzil düşer diyor. Bıçağı da aldım. Ver. Silahım çok olsun şimdilik. Sonra değiştiririz. Vur oğlum. Topla topla. Topla topla topla. Sağlık yenileme. Max sağlık artır. Bıçak. Bunda elementlik bir durum yok ama. Hmm, geri verebiliyoruz mu? Tüh. Ver, geri ver. Şunu alsam daha iyi. Şok tabancasını kilitleyelim. Çek çek çek. Aa, hasar yiyorum. Saldırısı çok düşükmüş be büyücünün. Paso element toplamam lazım benim.
Hızımı biraz artırsam hiç fena olmaz. Kaçınmayı da artırabiliriz. Semavi geç. Asayı ver. Şok tabancasını ver. Bunları da birleştir. Devam. Olacak olacak. Aha, uzaktan ateş edenler gelmeye başladı. Bunların toplarından kaçmam lazım. Evet evet. Bunlardan çıksın. Vur oğlum. Bu neymiş? Küçük magazin. Artı iki menzili saldırı hasarı. Artı yüzde on saldırı hızı. Hasar eksi yüzde altı. Saldırı hızı ve şey önemli aslında ya. Aldım gitti. Sağlık yenilemeyi artırdım. Hücum başında malzeme sayısında artı yirmi artış olur. Artı sekiz sağlık yenileme hücum başlarken eksi yüzde elli H P sağlar. Bir şey diyemedim şimdi. Olmaz zaten. Bu da olmaz. Devam. Para toplayamıyorum. Daha çok paraya ihtiyacım var. Büyücüyle oynaması bayağı zormuş. YouTube kanalımızda birçok serimiz var arkadaşlar. Eğer bu videodan bana ulaşmışsanız diğer serilerimizde göz getirmek, göz gezdirmek isteyebilirsiniz. Hepinizi YouTube kanalıma davet ediyorum. Mühendislik gerek yok. Evet, meyve lazım. Taret çok bir işime yaramayacak. Zarar olur mu? Olacağını da sanmıyorum. Direkt üzerime atlıyorlar. Koca herifler. Vur oğlum. Aldım. Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Daha çok hasar, daha çok hasar. Araya sıkıştırdılardı vallahi. Dönüştür. Ee, sağlık yenileme, kritik hasar olasılığı. Sağlık yenileme aldım. Mayın. Yani ateşleyici silahlar. Bana daha çok element lazım. Patlayıcı element. İsabetli element. Patlayıcı başka ne var acaba? Aldım. İlkel sopa. Kalas. Al bunu da. Şunu birleştir. Tamam, devam et. Hadi bakalım. Daha çok support itemiyle yüklenmem lazım. Kalasım daha güçlü artık. Sıkışıyorum. Sıkışıyorum. Sıkıştım. Oğlum hepiniz aynı yerde çıkmazsınız be. Hop, topla topla topla. Güzel. Max sağlık yenileme artı beş. Sağlık yok. Max sağlık artı beş. Sağlık yenileme düşüyor. Al. Can çalma. Max sağlık al. Hız al. Hı. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunları da birleştir. Devam. <clears throat> Hadi bakalım. Hiç beklemediğimiz karakterden belki daha çok ileri gidebiliriz. Şu kırmızı top atanlar beni uyuz ediyor. Vurun oğlum.
beş, dört. Patlayın. Ölmediler. Ölürsünüz diye düşünmüştüm. Sağlığım, hasarım, zırhım, hızım artıyor ama kritik olasılığım düşüyor. Tabancadan bir tane daha almak isterdim aslında. Bunları kilitleyeyim. Vur oğlum. O bayağı sağlam geliyorlar. Şu patlamalı iyiymiş. Kalas iyi vuruyor aslında. Vur oğlum. Ucundan kurtarıyorum. Şu paraları toplamam lazım. Topla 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 topla. Vur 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 vur. Of, güzel vurduk ha. Savaşçı jelibon. Zırh düşer. Aldım. Toplama. Toplama. Max sağlık, sağlık yenileme. Max sağlık. Hı. Şimdi asayı aldık. Birleştir dedik. Şok tabancasını aldık. Yenile dedik. Aha, kanunsuzun yüzüğü. Hücum sonrasında yüzde üç hasar sağlar. Sonunda. Sonu nasıl oluyor? Devam. Vurun. Affetmeyin. Oy. Büyük abilere dikkat etmemiz lazım. Güzel gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Daha zaman çok var ama. Bir yere toplamam lazım. Kaçınma olmasa vurduydu. Kenardan kenardan gidiyorum. Hadi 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 vur. yedi, altı, beş.
Zaman azalıyor. Bayağı bir çoğaldılar be. Saldırı hızı, can çalma. Saldırı hızı alıyorum. Kaçınma, kritik hasar olasılığı. Kritik hasar olasılığı alıyorum. Artı üç yakın saldırı, menzilli saldırı, element hasarı, mühendislik, kritik hasar. Aldım. Bunları birleştirebiliyorum ben. Birleştirdim. Patlayıcı bir tane daha aldım. Zırh bir tane düşüyor ama kritik hasar olasılığı artıyor. Dursun, yeniledim. Kaçınma, kıpırdamadan durmak artı yirmi kaçınma sağlar. Menzil verdi. Tamam. Çok güzel. Yumruğa gerek yok. Devam. Büyük abiler gelmiş. Öl lan. Bunlar hızlanıyor giderek de. Vur oğlum. Özellikle şu büyükleri öldür. Hadi bakayım, mayına basarsınız öyle. Mayın çok işe yarayacak mı bilmiyorum ama. Oo, topla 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 topla. Siz gelin bakayım şöyle bir. Of. Çok fena vurdu be. Patlama bayağı etkiliymiş. Ye ye ye. Şu ana kadar iyi gidiyor. Hız. Aldım. Kaçınma aldım. Roket fazladan bir hedefi deler. Roket derken? Atak artı iki yakın saldırı hasarı. Düşmanın saldırısından kaçındığında yüzde yüz olasılıkla düşmana hasar verirsin. Olur, al. Kaçınmam iyi durumdaydı en son. Yani idare eder. Yenile. Barikat kıpırdamadan durmak artı sekiz zırh sağlar. Peki. Meşale iki level. Element ve ilkel. Şimdi elementi tamam yapmışız. Ama burada ne var? Destek var, isabetli var, patlayıcı var. Bir de bunun yanında durup dururken ilkel eklemeye gerek yok bence. Bir daha yeniledim. Şunu satın aldım. Direkt iki oldu. Bunu da birleştirdim. üç oldu.
Hasarı artırdık. Son bir kere daha bastım. Dayanamayacağım. Bir tane daha bassam mı? Neyse devam. Dayanabiliriz. O ne lan? Ağzını açmış bir şey koşuyor üzerime. Normalde var mıydı bunlar? Toplan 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 toplan. Oha oha öleceğim öleceğim öleceğim. Lan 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 hayır lan. on dördü görürüz dedik hadi. Görürüz görürüz. on dörde kadar gideriz bence. Vur vur. Ananı avradını. Hadi. La o meyveleri ne kadar dibine bırakıyorum ben onu nasıl gelip alacağım? Her yer canavar dolu be. Aha ağaç. Ağaca gideceğim diye ölmemiş. O ağaca gidemem ben. Gider miyim? Gittim lan. İtem düşseydin ya. Beni o kadar şeye soktun. Oh. Neymiş? Artı iki menzil saldırı artı yüzde yirmi beş diyor. Artı yirmi beş menzil saldırı hızı düşer. Dönüştür. <clears throat> Hız, can çalma, kritik hasar. Hiç beklenmedik yerden yakalarım. Halas al. Birleştir. Yüzlerimiz yüzde yirmi beş olasılıkla malzeme toplandığında rastgele bir düşmana hasar verir. Olur. Şok tabancası. Bir kere daha yeniledim. İsabetliden iki tane olursa ne oluyor? Kritik hasar artıyor. Destek aldık. Bu da iki oldu. Son bir kere daha. İsabetli isabetliler geliyor sürekli ya. Ağırlık isabetli de kaldığı için herhalde. Patlayıcılardan gelse güzel gider. Devam. İnşallah geçeriz. Dolanalım biraz, sabit durmayalım. Oy, canım nasıl azaldı bir anda öyle. Vur oğlum. Oy, boss mu lan o? Vur vur. on altı saniye kalmış. Vur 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 vur.
Hadi hadi. dört, üç. Oo, cana bak. Element hasarı artır. Şok tabancası üç, dört oldu. Hadi bakayım. Artı sekiz hasar. Yenile. Oba. Bu ne lan kıpkırmızı? Kapşonlu her kaçınma için artı iki saldırı hızı sağlar. Menzilde içinden geçerim ama diyor. Lan kırk beş menzilim var zaten. Üzdü. Menzilim daha yüksek olsaydı keşke. Hemen alırdım. Uzaylı büyüsü max sağlık, sağlık yenileme, şans düşer. Tüketilebilir eşya olasılığı düşüyor. Olmadı. Güzel şeyler çıktı gibi gözüktü ama değil. Artı kırk toplama. Saniyede bir hasar alırsın. Dokunulmazlık süresini sağlamaz. Bıçağı aldım. Artı otuz menzil. üç itme. Artı kırk toplama. Aldım lan. Oo, o ne lan? Kaç tane şey geliyor? Can çalmam daha yüksek olması lazımdı bunu almam için. Yanlış mı yaptık acaba? Ortada bir canla gezersem hiç hoş olmaz çünkü. Öldüm. En büyük hatam şu arkadaşı almaktı. Artı kırk toplama dedik diye bir gaza geldik. Neyse, bu bölüm çok kısa oldu. on dördüncü bölüme gelirim dedim. Anca on dörde geldim. Arkadaşlar daha iyi yerlere gideceğim, inanıyorum. Şu an sadece karakterler denediğim için böyle. Belli bir süre sonra eminim çok güzel yerlerde olacağız. Yorumlarınızı okuyorum. Beğenilerinizi görüyorum ve mutlu oluyorum. Şimdiden yapacağınız bütün yorum ve beğeniler için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.